Dürüst olalım, herkes görüyor ama neredeyse hiç kimse kabul etmek istemiyor. Akıllı telefon dünyası dayanılmaz derecede sıkıcı hale geldi. İnsanlar artık yeni Samsung'lardan, yeni iPhone'lardan veya herhangi bir yeni telefondan heyecan duymuyor. Gerçek inovasyon neredeyse yok oldu. Her lansman hepimizin yüzlerce kez izlediği aynı filmin sadece ön yüzüne farklı bir poster yapıştırılmış hali gibi hissettiriyor. Daha da gülünç olanı ise fiyatların asla düşmemesi, sadece sürekli tırmanması. Alüminyum kasaya geri dönmek ne zamandan beri titanyumdan daha pahalı oldu, özellikle de tasarım geçen yıl gördüğümüzle neredeyse aynı iken. Geri dönüştürülmüş gövdeler, küçük kamera iyileştirmeleri, küçük performans artışları ve şirketlerin devrim niteliğinde olarak pazarlamaya çalıştığı birkaç yeni renk görüyoruz. İşte Apple'ın şu anki stratejisi tam olarak bu. Belki de Tim Cook marka sadakatinin üzerinde Apple logosu olan her şeyi satın alacak kadar güçlü olduğunu gerçekten düşünüyor. Ama dürüst olmak gerekirse bu müşterilere saygısızlık. İşte tam da bu yüzden iPhone on yedi ve yeni iPhone Air, iPhone on altıya kıyasla çok daha zayıf bir başlangıç yaptı. Bu arada Elon Musk kimsenin beklemediği bir sürpriz yaptı. Akıllı telefon sektöründe sıfır geçmişi olan Tesla, aniden sektöre atılmaya hazırlanıyor. Musk, Tesla'nın yepyeni bir cihazı olan Tesla Pi telefonunun bu Ocak ayında piyasaya sürüleceğini söylüyor. Ve iddia ediyor ki bugün raflarda bulunan her şeyden tamamen farklı bir şey sunacak, insanların eline aldığında unutamayacağı bir deneyim. Garanti edebileceğim tek şey bu ürün demosunun unutulmaz olacağı, unutulmaz. Elon Musk, Amerikalıların yanlış bakıldığında çizilen bir yılda pil ömrü azalan ve zaten yetersiz hissettiren yapay zeka özellikleriyle dolu bir akıllı telefona bin beş yüz dolardan fazla para harcamasından bıktı. Tesla Pi telefonunun yedi yüz seksen dokuz dolardan satışa sunulması bekleniyor. Dürüst olmak gerekirse asıl çılgınlık bu değil. Asıl şok edici olan Tesla'nın telefona ömür boyu ücretsiz Starlink interneti eklemesi. Bu bile her şeyi değiştiriyor. Öyleyse Musk'ın Tesla Pi telefon için hemen şimdi başlatacağı lansman planına geçelim. iPhone on yedi Pro Max'i zaten aldıysanız muhtemelen gerçeği biliyorsunuzdur. Parasına değmez, daha zayıf bir iPhone ve bir şekilde daha pahalı. Alüminyum çerçeve her çarptığınızda çiziliyor. Gerçekçi olalım. Steve Jobs bugün Apple'a girseydi tasarım ekibinin yarısı masalarını temizliyor olurdu. Bu arada Elon Musk en iyi yaptığı şeyi yapmaya, kuralları çiğnemeye devam ediyor. yedi yüz seksen dokuz dolarlık bir telefona çoğu insanın bir akıllı telefonda mümkün olabileceğini hiç düşünmediği özellikler sığdırdı. Ancak bunun neden önemli olduğunu anlamak için fark ettiğiniz ilk şeyle başlamamız gerekiyor. Tasarım. Tesla, Apple'ın her şeyi kağıt kadar ince ve kırılgan yapma trendine uymadan minimalist ve keskin hatlı bir görünüm benimsedi. iPhone Air gibi bileşenleri süper ince bir gövdeye sıkıştırıp pili tüketmek yerine Tesla Pi telefonunu günlük kullanım için tasarladı. Musk, telefonun elinizde rahatça durması için mükemmel kenar kavisine, parmak izi müzesine dönüşmeyen tek parça mat bir yüzeye ve düşme riskini azaltan hafifçe yuvarlatılmış köşelere sahip olacağını söylüyor.
iPhone on yedi gibi telefonu masada sallandıran devasa bir kamera çıkıntısı veya birkaç ay sonra solan modaya uygun mevsimsel renkler yok. Tesla geçici pazarlama hileleri değil, dayanıklılık ve uzun vadeli temiz estetik peşinde. Sadece malzemelere bakıldığında bile Tesla'nın Apple'ı kesinlikle geride bıraktığı nokta burası. Pi telefon kendi kendini onaran bir nano kaplamayla kaplanmış havacılık sınıfı titanyum kullanıyor. Bu kombinasyon telefonu diğer herkesin kullandığı çelik veya alüminyum çerçevelerden belirgin şekilde daha güçlü kılarken yaklaşık yüzde otuz daha hafif hale getiriyor. Bu arada iPhone sahipleri hala cep çizikleri kısa bir düşmeden kaynaklanan küçük ezikler ve kaplamanın soyulmasına neden olan oksidasyonla uğraşıyor. Tesla Pi telefonunu neredeyse tüm bunlardan kaçınmak için tasarladı. Nano katman sadece günlük aşınmaya karşı koruma sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda zamanla oluşan küçük çizikleri de düzelterek hantal bir kılıf takmanıza gerek kalmadan telefonun temiz ve ferah görünmesini sağlıyor. Tesla'nın tasarım tercihlerini bu birinci sınıf malzemelerle bir araya getirdiğinizde gerçek bir dayanıklılık elde edersiniz. Stres simülasyonlarında Pi telefon on üzerinden dokuz virgül iki dayanıklılık puanı alırken iPhone on yedi yedi virgül beş puan alıyor. Nemli bölgelerde ise Pi telefon kutudan çıktığı gibi görünümünü korurken birçok iPhone kullanıcısı sadece birkaç rutin temizlikten sonra bile solma veya soyulmadan şikayet ediyor. Yaşlı Amerikalı alıcılar ve bakıma ihtiyaç duymadan yıllarca dayanacak bir telefon isteyenler için bu gerçekten anlamlı bir fark. Ancak asıl mesele şu ki Pi telefonunun sağlamlığı sadece dış görünüşüyle ilgili değil. Dayanıklılığının büyük bir kısmı pilinden geliyor ve bu Tesla'nın Apple'ı sessizce büyük ölçüde geride bıraktığı bir alan. Elbette iPhone on yedi bazı sağlam adımlar attı ancak yine de olağan sorunlardan kaçamıyor. Yoğun kullanım, sürekli bağlantı ve tüm o arka plan yapay zeka işlemleri altında pil Apple'ın reklamını yaptığından çok daha hızlı tükeniyor. İşte bu yüzden insanlar yepyeni bir telefonda bile pilim neden bu kadar hızlı bitiyor diye sormaya devam ediyor. Tesla'nın böyle bir sorunu yok çünkü onlar sıradan bir elektronik şirketi değil, aynı zamanda yüksek stresli pil mühendisliğinde dünya lideri. Elektrikli araç pillerinin yüz binlerce kilometreye aşırı sıcağa ve dondurucu sıcaklıklara dayanması ve yıllarca kullanımdan sonra bile güçlü performans sunması gerekiyor. Bu talep seviyesiyle karşılaştırıldığında bir akıllı telefon bataryası çocuk oyuncağı. Bu nedenle Tesla Pi telefonuna altı bin beş yüz kırk iki miliamper batarya takarken iPhone on yedi Pro Max'in bataryası beş bin seksen sekiz miliamperde zirveye ulaşıyor. Tesla'nın gerçek dünya testlerine göre Pi telefonu elli yedi saat boyunca, yani neredeyse üç tam gün boyunca YouTube izleyebiliyor. Bu inanılmaz. iPhone on yedi Pro Max ise bunun neredeyse yarısını alıyor.
Günlük hayatta bu prize takılı yaşamak zorunda kalmayacağınız anlamına geliyor ve sürekli şarj etmediğiniz için piliniz doğal olarak daha uzun süre dayanıyor. Ama asıl şok edici nokta şu, Tesla geleneksel lityum iyon pilleri bile kullanmıyor. Elon Musk Pi telefonunun Tesla'nın yıllardır geliştirdiği alüminyum iyon pil teknolojisiyle çalıştığını doğruladı. Alüminyum iyon belirgin avantajlar, daha yüksek enerji yoğunluğu, daha serin çalışma ve en önemlisi olağanüstü uzun vadeli güvenlik sunar. Bu sayede Pi telefon inanılmaz derecede dayanıklıyken, ince ve hafif kalırken birçok iPhone kullanıcısını iki veya üç yıl sonra pil değiştirmeye zorlayan hızlı pil aşınması sorunuyla karşılaşmaz. Tesla'nın şarj yaklaşımı bile felsefelerinin ne kadar farklı olduğunu gösteriyor. Tesla pili tüketen ve ömrünü kısaltan gösterişli yüz yirmi watt ultra hızlı şarj rakamlarının peşinden koşmak yerine akıllı hızlı şarj teknolojisini kullanıyor ve sizi yaklaşık otuz beş ila kırk dakikada yüzde ondan yüzde seksene çıkarıyor. Bu teknoloji kullanışlı olacak kadar hızlı ancak uzun vadeli pil sağlığını koruyacak kadar da nazik. Şimdi kamera sistemi söz konusu olduğunda Elon Musk Tesla'nın anlamsız megapiksel silahlanma yarışına katılmayacağını açıkça ortaya koyuyor. Ancak yine de lens sayısını artırdılar ve gerçekten daha iyi fotoğraflar elde etmek için çözünürlüğü artırdılar. Donanımın ötesinde Tesla doğrudan Tesla araçlarındaki yapay zeka sistemlerinden uyarlanan yeni bir N P U nöral işlem birimi olan Tek tarafından desteklenen gelişmiş görüntü işleme teknolojisine büyük ölçüde güveniyor. Tesla'nın gösterdiği görüntülere göre Pi telefonda on kat optik yakınlaştırmaya sahip, hepsi kırk sekiz megapiksel beş arka kamera bulunuyor. Bu en ufak yakın çekim detaylarından uzak manzaralara kadar her şeyi daha karanlık ortamlarda bile netlik kaybı yaşamadan çekebileceğiniz anlamına geliyor. Daha da önemlisi Tesla sadece optiklerle yetinmedi. Yapay zeka görüntüleme motoru aydınlatmayı, keskinliği, renk dengesini otomatik olarak ayarlıyor ve hatta dikkat dağıtan nesneleri çekimlerinizden kaldırıyor. Dahili yapay zeka destekli nesne kaldırma aracı fotoğraf tutkunları için rüya gibi bir özellik olacak. Sonuç, zorlu ışık koşullarında bile temiz, doğal ve düşük gürültülü fotoğraflar sunan bir kamera sistemi. Tesla modülün tamamını düz ve sağlam olacak şekilde tasarladı, böylece masada sallanmıyor ve Apple'ın devasa çıkıntılı kamera çıkıntısından çok daha iyi darbe direncine sahip. Ancak Tesla Pi telefonunun ardındaki asıl gizli silah donanım değil, yazılım. Tesla'nın işletim sistemi Android'in bir kopyası veya iOS'un bir taklidi değil. Tamamen yeni. Elon Musk X A I ile derinlemesine yerel entegrasyonla sıfırdan geliştirilen X O S'a X O S adını veriyor. Rastgele çökmeler, takılmalı animasyonlar ve Apple'ın iOS yirmi altı ile sürekli çıkardığı o şişirilmiş performans düşürücü güncellemelerden hiçbiri yok. X O S temelinde Linux tabanlı olsa da Tesla temelde her şeyi yeniden inşa etti. Büyük teknoloji şirketlerinin aksine Tesla reklam satmak için verilerinizi toplamıyor.
Favori uygulamalarınızdan günlük alışkanlıklarınıza kadar her şey doğrudan cihazınızda gizlice işleniyor. Sonuç gerçek bir kişiselleştirme. Sizi gerçekten anlayan bir telefon, sizi gözetleyen bir telefon değil. Üstelik Tesla tüm ekosistemin, işletim sisteminin, kullanıcı arayüzünün, güvenliğin ve yapay zekanın sahibi olduğu için Google veya Apple gibi bir aracı, şirket veya tasarıma entegre edilmiş gizli izleme sistemleri yok. Ve elbette her harika akıllı telefon çipine bağlıdır. Apple'ın iPhone on yedi serisi grafik performans ve yapay zeka açısından güçlü olan A on dokuz Pro'yu kullanıyor. Ancak Elon Musk Pi telefonunun aşırı çoklu görev için tasarlanmış sekiz çekirdekli bir C P U'ya sahip X yirmi üç çipinde çalışacağını duyurdu. iPhone on yedi Pro birden fazla ağır uygulamayla uğraşırken zorlanmaya başlarken, Pi telefonu sekiz K oyun, A R V R canlı yayınları ve cihaz içi yapay zeka modellerini aynı anda ve yavaşlamadan çalıştırabiliyor. X yirmi üçün G P U'su da sekiz çekirdeğe çıkarak tam sekiz K render desteği ve karmaşık meta veri ambarı ortamlarını idare edebilecek güç sağlıyor. Apple'ın altı çekirdekli A on dokuz Pro G P U'su bunu kesinlikle başaramıyor. Bellek konusunda ise X yirmi üç iPhone on yedi Pro ile aynı seviyede olan on iki G B'ye kadar RAM'i destekliyor. Bu Pi telefonunun düzinelerce uygulama açıkken bile sorunsuz çalışabileceği ve üç B modelleme ve devasa ultra yüksek çözünürlüklü videoları düzenleme gibi genellikle dizüstü bilgisayarlara özgü profesyonel görevleri üstlenebileceği anlamına geliyor. Tesla'nın çipi iki nanometrelik bir üretim süreci kullanılarak üretiliyor. Bu da onu daha hızlı, daha soğuk ve daha enerji tasarruflu kılıyor. Ancak Pi telefonunu bambaşka bir seviyeye taşıyan şey şu: ömür boyu ücretsiz Starlink internet. Bu bir şirketin yalnızca telefon satın alımı karşılığında ücretsiz uydu bağlantısı sunduğu ilk sefer. Aylık ücret yok, sözleşme yok, daha sonra sürpriz fiyat artışları yok. Musk ayrıca X yirmi üç çipinin yanında doğrudan Starlink'e bağlanan özel bir uydu modemi bulunduğunu doğruladı. Bu Pi telefonunun yalnızca dört G veya beş G baz istasyonlarına bağlı olmadığı anlamına geliyor. Starlink uydularına tamamen kendi başına erişebiliyor. Sahra çölünden Everest'in zirvesine, hatta ücra adalara kadar her yerden sinyal alabileceksiniz. Kulağa gerçek dışı geliyor ama Tesla tam da bunu vaat ediyor. Yörüngede beş binden fazla Starlink uydusu ve Amerika Birleşik Devletleri genelinde yüzde doksan dokuz virgül dokuz kapsama alanıyla Pi telefonu elektrik kesintileri, şiddetli fırtınalar veya hücresel bağlantının tamamen kesildiği kırsal alanlarda olduğunuzda bile çevrim içi kalabilen tek cihaz haline geliyor. Apple ise buna yakın bir şey sunmadı. Gerçekçi olmak gerekirse muhtemelen asla da olmayacaklar. Starlink insanların her yıl binlerce dolarlık internet faturalarından tasarruf etmesini sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda gerçek anlamda internete hiç erişimi olmayan milyonlarca Amerikalıya güvenilir çevrim içi erişim sağlıyor. Sabit gelirle yaşayan yaşlılar için aylık internet faturaları gerçekten zorlayıcı olabilir. Genç aileler içinse bağlantı kesintisi okul, uzaktan çalışma ve hatta temel iletişimi aksatabilir.
Tesla yedi yüz seksen dokuz dolarlık tek bir cihazla bu sorunları ortadan kaldırıyor. Şunu bir düşünün. Dağlarda seyahat ediyorsunuz, açık denizde mahsur kaldınız veya berbat bir Wi-Fi bağlantısıyla uzun mesafeli bir uçuştasınız. Zayıf sinyallerle uğraşmak veya sadece internete bağlanmak için ekstra ücret ödemek yerine dört K filmler izleyebilir, görüntülü görüşmelere katılabilir veya tek bir yavaşlama yaşamadan işinizi tamamlayabilirsiniz. Pi telefonunun sunduğu gerçek dünya rahatlığı tam da bu. Hepimizin günlük sorunlarına çözüm getiren bir şey. Ve işte en büyük kazanım ömür boyu ücretsiz internet. İnsanlar aylık faturalara bağlı kalmaktan nefret eder. Tek bir telefon bu faturaları tamamen ortadan kaldırabilseydi, yüz milyonlarca kullanıcıyı anında cezbetmez miydi? Elon Musk, Tesla Pi telefonunu sıradan insanların hala satın alabileceği yüksek teknolojili bir cihaz olarak konumlandırıyor. iki yüz elli altı gigabayt versiyonunun başlangıç fiyatı sadece yedi yüz seksen dokuz dolar. Bir T B modelinin ise yaklaşık bin doksan dokuz dolar olması bekleniyor. Bu da iPhone on yedi Pro Max'ten çok daha ucuz. Akıllıca bir hareket. İnsanlar Apple'ın lüks vergisini ödemeden son teknolojiye erişiyor. Musk Pi telefonundan bahsederken sıradan bir akıllı telefondan bahsetmiyor. Tüm Tesla ekosisteminin ana kontrol cihazını geliştiriyor. Bu telefon Tesla arabanızı çalıştıracak, evinizin güneş enerjisi şebekesini izleyecek ve hatta doğrudan Optimus robotuna bağlanacak. Ayrıca Starlink destekli bağlantı ve sahne arkasında çalışan Grok, yapay zekası sayesinde her şey tek bir birleşik beynin parçasıymış gibi senkronize oluyor. Kısa süre önce insanların neden hala iPhone on yedi almadığını soran bir topluluk anketi düzenledik ve sonuçlar hiç de yakın değildi. Oy verenlerin yüzde yetmiş beşi aynı şeyi söyledi, fiyat çok yüksek. Dürüst olmak gerekirse iPhone on yedinin temel sorunu da bu. Fena bir telefon değil, sadece inanılmaz pahalı. iPhone Air'ın başlangıç fiyatı dokuz yüz doksan dokuz dolar, iki T B depolama alanına sahip on yedi Pro Max'in fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz dolar mı? Bu tam anlamıyla MacBook Pro parası. Apple her zamanki stratejisine sadık kalıyor, fiyatları arttırıyor, marka sadakatine güveniyor ve insanların yine de yükseltme yapacağına güveniyor. Bu arada Elon Musk, Tesla Pi telefonuyla tam tersi yönde hareket ediyor. yedi yüz seksen dokuz dolarlık Pi telefonu sadece daha ucuz olmakla kalmıyor, aynı zamanda kasıtlı olarak daha ucuz. Bu stratejik bir hamle. Musk donanımdan kar elde etmeye çalışmıyor. Pi telefonunun tüm Tesla evrenine giriş noktası olmasını istiyor. Bu da asıl soruyu gündeme getiriyor. Apple ve Samsung fiyatlarını artırmaya devam ederken Tesla fiyatları nasıl düşük tutuyor? Her şey kontrolle başlıyor. Tesla devasa fabrikalardan otomatik montaj hatlarına ve ürünleri üreten robotlara kadar tüm tedarik zincirinin sahibi. Her şey şirket içinde kalıyor. Apple hala Foxconn'a büyük ölçüde bağımlı. Aracıları ortadan kaldırdığınızda kar marjlarını da ortadan kaldırmış olursunuz ve Tesla bu tasarrufları doğrudan müşteriye yansıtabilir. Sonra daha büyük resim var. Apple iPhone'u bağımsız bir altın madeni gibi görüyor, Tesla ise öyle değil. Pi telefonu Starlink'e, Tesla araçlarına, Powerwall'a ve şirketin tüm yapay zeka ekosistemine açılan kapı.
Asıl değer telefonun kendisi değil, sizi bağladığı ürün ağıdır. Elbette bunların hiçbiri Tesla'nın acımasız bir savaş alanına girdiği gerçeğini değiştirmiyor. Pi telefonu iPhone'dan daha hızlı ve daha güçlü olsa bile iki devin hakim olduğu bir pazarla karşı karşıya. Akıllı telefonlar on yıldan uzun süredir iOS ve Android olmak üzere iki dünyada yaşıyor. iPhone kullanıcıları iMessage, FaceTime, iCloud ve AirDrop'a güveniyor. Android kullanıcıları ise Google Play ve onun sonsuz uygulama kütüphanesine güveniyor. Dolayısıyla Elon Musk neredeyse tamamen sıfırdan oluşturulmuş bir işletim sistemi olan X O S'u tanıttığında bu yalnızca bir yazılım lansmanından çok daha fazlası. Milyarlarca insanın dijital alışkanlıklarına, rutinlerine ve konfor alanlarına doğrudan bir meydan okuma niteliğinde. Tesla, akıllı telefon dünyasına yıllık kar peşinde koşmak için adım atmadı. Pi telefonunu, Amerikalıların sonsuza dek ödemek zorunda kaldığı gizli maliyetleri ortadan kaldırmak için geliştirdiler. Pahalı veri planları, pahalı onarımlar, çok çabuk eskiyen telefonlar, bir yılda biten piller ve günlük hayatta hayatta kalmak için neredeyse altmış dolarlık bir kılıf gerektiren kırılgan tasarımlar. Pi telefonu sadece daha ucuz, daha dayanıklı, daha hızlı ve daha bağlantılı değil. Modern bir akıllı telefonun nasıl olması gerektiğinin tüm tanımını altüst ediyor. Göz alıcı renkler veya abartılı kamera rakamlarıyla etkilemek için tasarlanmadı. Gerçek hayatınıza hizmet etmek için tasarlandı. Güvenilir, uzun ömürlü, uygun fiyatlı ve operatörlerden, sözleşmelerden ve düzelttiğinden çok bozan o yavaş sinir bozucu güncellemelerden tamamen bağımsız. Elon Musk'ın Tesla Pi telefonunun gelecek yılın başlarında piyasaya sürüleceğini duyurması büyük bir şeyi sessizce doğruluyor. Tesla, Apple ve özellikle de tüm iPhone on yedi serisiyle doğrudan bir hesaplaşmaya hazırlanıyor. Ve kendinize şu soruyu soruyor olabilirsiniz. Tesla zaten elektrikli otomobillere hükmederken Elon Musk neden akıllı telefonlara adım atıyor? Bu rastgele bir yan proje değil. Bunun arkasında çok hesaplı bir strateji var. Pi telefon Apple'ın iPhone on yedi serisiyle ilgili tepkilerle boğuştuğu bir anda geliyor. Bu seri uzun süredir müşterilerini hayal kırıklığına uğratıyor ve birçok kişiyi başka markalara yönelmeye itiyor. Bu zamanlama tesadüf değil. Tesla kapı açılır açılmaz devreye giriyor ve ilgi odağı değişiyor. Musk, Tesla'nın ikinci çeyrek toplantılarında Pi telefonunun hiçbir aylık ödeme olmadan saniyede üç yüz megabit'e kadar internet hızı sunan gezegendeki ilk akıllı telefon olacağını açıkça belirtti. Operatör faturası yok, veri planı yok, gizli ücret yok. Cihaza entegre tamamen sınırsız Starlink bağlantısı. Elon Musk'ın akıllı telefon pazarına girmesinin asıl sebebi bu. Yeni bir telefon yapmak değil, bir telefonun nasıl olması gerektiğine dair tüm fikirleri değiştirmek. İşte gerçek şu ki, yükseltme zamanı geldiğinde hangisini seçeceksiniz? Bildiğiniz iPhone on yediyi mi yoksa kuralları tamamen değiştiren Pi telefonunu mu? Milyonlarca insanın karşı karşıya kalacağı karar tam da bu. Pekala, bugünlük burada bitirelim. Bu incelemeyi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olun. Kanalın büyümesine gerçekten yardımcı oluyor.
Ve size bunun gibi daha derinlemesine incelemeler sunmak için bizi motive ediyor. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara yazın. Sizden haber almaktan her zaman mutluluk duyarız. Eğer bu videoyu beğenecek birini tanıyorsanız ona gönderin. İzlediğiniz için teşekkürler. Meraklı kalın, ilham alın. Bir sonraki yazımızda görüşmek üzere.